Sen bana bakıyorsun, tamam mı? Sabahleyin kalk, sabahleyin kalktın. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şaka yapmıyorsun tabii böyle. Aa, diyecek yapıyorsun. <laughs> Buyukbaba. Ah, oh, oh. Acıdın mı? Abim mi oldun? Ya olur arada böyle ufak ufak şeyler olur. Bak şu görüyor musun? Bak şurada ne var? Şimdi bak Ceren. Bana bak. Gözlerime bak. Gözlerime, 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 göz, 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 göz. Abi kızım buyukbaba var şimdi. Sabahleyin buyukbaba var. Tamam mı? Bak senin buradaki resmin var ya bak. Şuradaki hani şey. Prenses resmi. Yok. Neymiş bu? Peri peri. Peri. Peri olmuşsun resimde. Evet. Resimde peri olmuşsun sen. Ondan sonra ama esas peri sabahleyin uyanmış bize bakıyor. Öyle mi? İyi tamam o zaman. Kaldırayım mı seni? Anne ne dedi sabahleyin? Beni kucakla dedi. Tamam, tamam hadi. Hadi kapatıyoruz. Hadi herkes hoşça kalın. Biz kapatıyoruz. Yoksa kafam bozuluyor. Tamam mı? Yoksa ağlayacağım bak. Tamam. Hadi yat. İşte oldu olacak. Küstü işte. Al buyur. Ağlama yok. Dayanamam. Dayanamam hadi.